Ağacı sev, doğayı kuru, yeşili sev. Buradaki ağaçlar çok güzel. Ben çok sinirleniyorum. Çünkü haberlerde hep görüyorum yanlış yangın çıkarıyorlar. Yangın çıkarmak yerine neden ağaç çekmiyorlar hiç anlayamıyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 100 çocuğu Florya Atatürk Ormanı'nda buluşturdu. Çocuklar öğretmenleriyle beraber fidan dikiyor. <laughs> Atatürk Ormanı, Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla ağaçlandırılan ve kent ormanı olarak İstanbullulara armağan edilen bir yerdeyiz. Hem tarihiyle, hem doğasıyla, hem çocuklarıyla harika bir alandayız bugün. Şu an sınıfça 25 ağaç diktik. Ben kendi bir ağaç diktim. Bugün çok eğlendik. 80 yaşındaki bir tane ağaç gördüm. Ben ondan küçük ağaçlar da görmüştüm ama bu gördüğüm ilk en büyük ağaçtı. Şu ağaçları çok seviyorum. Doğa benim benim yakın arkadaşım gibi. Ağacı sevin, doğayı koruyun ve bir sürü ağaç dikin. Ağaçlar bizim can ciğerimiz, dostumuz. Bizim ağaçlarımız bizim hayatımız gibidir ağaç dikmeliyiz. Ağaçları korumalıyız. Oksijen kaynağımız. Onlar olmazsa biz de yok oluruz. Dünya Ormancılık Haftası münasebetiyle bugün burada bir etkinlik düzenlendi. Etkinliği en güzel kılan şeylerden birisi de çocuklarımız oldu. Kalabalık beklenenin planlananın üstünde oldu. Çok da hoş oldu. Hava da çok güzel. Bütün çocuklarımızı yeşil alanlara bekliyoruz. Hem onlarla ağaç dikeceğiz, hem doğayı tanıyacağız. Gerek yaban hayatıyla, gerek biyoçeşitliliğiyle, hepsiyle beraber iletişime geçeceğiz ki çocuklarımız yaşları ilerledikçe doğaya daha fazla sahip çıksınlar. Bizlerden daha bilinçli bir nesil ortaya çıksın arzusundayız. Müzik